Merhaba Objektif Sinema kanalı takipçileri. Bugün sizlerle beraber The Mandalorian dizisinin bir ve ikinci sezonunu ve bununla beraber Star Wars evreni hakkında birazcık arkadaşlarla birlikte sohbet edeceğiz. Ben Deniz Samir Tolga Üstün, arkadaşım Ahmet Mutlu ve diğer tarafta da Muharrem Derin var. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, The Mandalorian dizisinin bir ve ikinci sezonunu küçük bir özetleyelim, inceleyelim. Ondan sonra da bakalım bu dizi e, film, bu Star Wars evrenindeki filmlerin neresinde geçiyor, hangi bölgelerinde geçiyor, hangi yılda geçiyor, ne anlatmaya çalışıyor. Bunlarla ilgili de konuşuruz. Şimdi kanka, e, öncelikle sana sorayım Ahmet. Sen The Mandalorian dizisinin bir ve ikinci sezonunu nasıl buldun?
Sor abi.
Yani küçük bir değerlendirme yapsan.
Abi birinci sezon ciddi birinci sezon cidden güzeldi şimdi. Ee, yani Star Wars ya zaten yedi sekiz dokuzu kötü giderken yani böyle bir diziyi hiç beklemiyordum yani. Acayip böyle yani böyle yaraya tuz serpmek gibi oldu. Çok güzel oldu yani. Ardından üstüne bir de şey ikinci sezonda gelince yani muazzam zaten oldu. Ben aşırı beğendim.
Mesela birinci sezonda seni en çok etkileyen ne oldu? Ben en çok etkileyen öncelikle şunu söyleyeyim. Hani diziye böyle başladıkları zaman, tamam mı? Hani Star Wars diyorsun, tamam mı? Hani biliyorsun uzayda geçen bir e, evren son, sonuçta böyle bir şey anlatmaya çalışıyorlar. Dizideki o görsel kalite ve bir e, karakterin o e, Mando karakterinin o böyle ağır başlılığı, böyle çekiciliği, tamam mı? Adam böyle bir mest etti, tamam mı? Beni böyle bayağı bir etkiledi. Öncelikle ben görselliğe ve mekanlara çok bayıldım.
Abi
Ondan sonra da hikayesi beni çok yakaladı. Hani yalnız kurt hesabı gezen, e, hani hayatını böyle devam ettiren bir,
bu şekilde ka- devam ettiren bir kelle avcısı.
evet öyle lanse edildi bize ve çok güzel.
Ya abi zaten Star Wars
Sonradan Bebek Yoda araya girince o da bayağı bir etkiledi.
zaten Star Wars abi yani uzayda geçen bir western olayıdır. Yani yedi sekiz dokuzda bunu daha farklı bir şekilde işlemeye çalıştılar ama e, asıl özüne burada dizi şeklinde dönünce yani belli oldu. Aslında uzayda geçen bir western zaten.
Ama Muharrem kanka, peki sen e, şey hakkında ne düşünüyorsun? Star Wars'un hani mesela birden altı, altıya kadar olan filmleri, altıdan sonra biliyorsun yedi, sekiz, dokuz, on. Bu filmler neredeyse hiçbir kesim tarafından beğenilmedi, tamam mı? Hani bunun sebebi ne sence? Yani niye beğenilmedi sence?
Ya zaten ben de beğenmedim. Hatta normalde böyle ağır Star Wars fanları şey ilk üçlemeyi daha çok beğenir. Mesela Ahmet de büyük ihtimalle ilk, ilk üçlemeyi daha çok seviyordur.
Aynen. Klasik üçlemeyi daha çok beğeniyorum.
Ama ben mesela
Ya klasik üçleme dediğiniz dört, beş, altı mı yoksa hani e, sıralama göre bir, iki, üç mü?
Ya bak şöyle Yani şöyle söyleyeyim.
Ya
Klasik üçleme yetmişlerdeki, ondan sonra Millennium üçlemesi iki binlerdeki, ondan sonra sequel üçlemesi, bu da iki bin on beşte başlayan, bir de araya işte çıkan iki üç tane de spin-off film var.
aynen. Ya ben Millennium
Yani en, en beğendiğin o zaman o seksen doksanlardaki.
yani Millennium üçlemesi ya benim beğendiğim Millennium üçlemesi.
seksenler, yetmişlerdeki.
Yani hikayeye göre en erken.
Arkadaş Anakin'i daha çok seviyor.
Yani e, hikayeye göre ilk, en erken olan dönemi daha çok seviyorum.
Hı hı.
Ama mesela şey o oyuncusu şeyin oyuncusu e, Anakin'in yok Anakin değil pardon. Obi-Wan'ı oynayan Ewan McGregor şey demişti. Siz nasıl olur da işte bu üçlemeyi diğer üçlemeye göre daha çok seviyorsunuz falan demişti. Ama hani öyle demişti.
Niye?
Ben de yani ama biraz hani şey de olabilir. Ee, sonuçta hani sinemaya bir duygusal bakış açısı var ya her zaman ilk yapılanlar daha güzeldir gibi bir duygusal bir yaklaşım böyle bir şey var hani.
Ya öyle bir şey var ya, doğru. Her zaman ilk yap ilk yapılan şeyler nedense her zaman diğerlerine göre daha çok sev- seviliyor.
Benimki
Yani mesela şu an bir filmin birincisi olsun ikincisi çekileceği zaman her zaman şey olur ya. Yok abi birin yerini tutmaz. Birincisi gibi olmaz mesela. Ha bunu
Ya öyle bir şey var.
yani
Mesela Star Wars'u izleyenlerin hepsi, tamam mı? O şimdi Ahmet'in de az önce dediği gibi yetmişlerde çekilenleri daha çok seviyor. Halbuki kaliteye bak baktığın zaman, tamam mı? Hani e, bu dört beş altı yani iki binlerden sonra başlayanlar çok daha böyle kaliteli, çok daha böyle hikayeyi daha güzel sunan ama nedense insanlar hep bu eskileri seviyor. İşte bunun sebebini de ben çözemiyorum.
ya şu ya ben biraz şundan çözüyorum.
abi
Ahmet bunu da benden daha iyi biliyordur. Şimdi ilk film yetmiş dokuz galiba. yetmiş sekiz ya da yetmiş dokuz olması lazım.
Evet, öyle bir şey.
O zamana kadar George Lucas ha, hiç kimsenin yapmadığı bir şey yaptı.
yetmiş dokuz. yetmiş yedi pardon yetmiş yedi.
O zamana kadar hani böyle e, hikaye
yetmiş yedi miydi? yetmiş dokuzdu.
evet, yani kimsenin yapmadığı böyle hikaye anlatıcı açısından seriye dönüşebile, dönüşebilecek Ahmet'in dediği gibi uzayda geçen bir western filmi yani
Yani
Ya kendi evrenini oluşturdu bir nevi.
olacağını ha, evren oluşturan bir sinema yoktu o zamana kadar yani. Hani özellikle dünya dışında.
Doğru.
Hani dünya dışında evren oluşturan hiçbir film yoktu. Hatta şey için Star Wars için
ya şu şekilde düşünün abi, yetmişlerdesiniz.
hı hı.
Tamam.
Yani yetmişlerdesiniz abi. Hiç e, bu şekilde bir teknoloji yokken ardından böyle bir film atılıyor ortaya yani.
Ya aslında bakarsan o, o filmin öncesinde de Türk sinemasında ya- yapılmış olan Cüneyt Arkın'ın Dünyayı Kurtaran Adam filmi var.
Yani o zamanlardaki insanlar için nimet gibi.
Bu da yani uzayda geçen bir filmdir.
Abi dünya <laughs> ya abi şu an I M D B'de herhalde e, En kötü oy alan filmlerden birisi olması Dünyayı Kurtaran Adam.
Şimdi onu da es geçmemek lazım.
Ondan sonra oğlu geldi bir de.
Evet evet öyle bir şey.
Üstüne bir de Dünyayı Kurtaran Adamın oğlu geldi.
O, o diğerinden daha kötüydü. Onu çık şimdi. <laughs> Onu hiç karıştırma. Ama ya şunu demek istiyorum. Hani Türk sinemasında da şu anki neslin sevmiş olduğu e, o filmlerin o şeyi var ya, tarzı var ya, o filmler hep bizim e, Türklerin yani Yeşilçam'da hep bu filmler yapıldı, yapılmaya çalışıldı.
Hı hı. yetmişlerdeki Yeşilçam'da Hollywood zaten böyle yani ya da diğer belki e, ülkelerin sineması birbirlerine eşitti ama yetmişlerden sonra teknoloji arayı gittikçe Hollywood kendisini aldı götürdü.
Şey oldu. Doğru diyorsun. Bayağı bir aldı götürdü.
Bayağı uçtu.
Bayağı bir aldı götürdü. Özellikle yani şu an baksanız dünyada gerçekten söylüyorum. Star Wars hayranı, tamam mı? Marvel hayranlarından daha fazladır ama son dönemde yapılan e, Star Wars filmleri gerçekten hayranları çok ciddi derecede üzdü.
Üzdü valla. Çizgi roman olarak yani altıdan sonra çok güzel yerlerdiler. Allah var ama e, yani çizgi roman olarak çok güzel giderken ama film olarak bir arpa boyu gidemediler ya.
Berbat. Şu bu Mandalorian dizisi var ya, bu dizi bu Star Wars evreninde hangi kısımda geçiyor?
Hı hı.
Yani o birden altıya kadar olan bölümde hangi e, arada geçiyor diyebilirim.
Abi hangi e, altı altıda e, işte imparatorluk çöküyor. İmparatorluk çöktükten bir yanlış hatırlamıyorsam beş sene sonraydı. beş yıl sonrası olması lazım anlatıyor. Burada işte şey zaten fark ediyorsun imparatorluktan kalma böyle şey e, artık kişiler var yine hala böyle e, o, o şey yok yani imparatorluktan kalmayı isteyen hala kişiler var yani.
Küçük küçük bir bildikler var.
Bu düzeni devam ettirip haraç almaya çalışanlar e, o evrende işte bu imparatorluğu yani yaptığı baskıyı hala devam ettirmeye çalışan kişiler var.
Ama sen bu konuda daha bilgilisin. Yani biz o kadar e, bilgili değilim bu konuda. Ama şu e, hani Bebek Yoda, Bebek Yoda ismiyle geçen Grogu var ya, bu Grogu'nun, tamam mı?
Hı hı.
Dizideki asıl e, hani sebebi ne? Onu çok merak ediyorum. Çünkü şöyle bir şey. Çünkü e, hatırlarsan beşinci bölümde, ikinci sezon beşinci bölümünde Mando e, şeyle Ahsoka ile ka- karşılaşıyor.
Hı hı.
Ahsoka da ona ben bunu eğitemem diyor. Hani bunun sebebi ne?
Hı hı.
Onu çok merak ediyoruz.
Bunun sebebi ne? Ahsoka'yı ilk görenler zaten tanımadı. Bu kim ya falan diyenler var. İlk yani altı filmde yok. Clone Wars'ta zaten görenler direkt ben dedi. Aa bu Ahsoka Tano diye. Ee, Ahsoka normalde Darth Vader'ın öğrencisi. Anakin halindeyken.
Doğru.
Ee, yani Darth Vader'la Anakin'i iki kişi ayırabiliyor çünkü bambaşka artık ayrı kişilere büründü. Orası ayrı mevzu. Oraya hiç girmeyelim. Ee, yani bu bunu eğitiyor. Zaten Darth Vader'a döndükten sonra bu Ustasını yani buna idol olan kişiyi kaybettiğinden dolayı diyor ben bu çocuğu eğitemem. Çünkü e, Din Djarin yani Mando'ya aşırı derecede bağlanmış. Onu baba figürü olarak görüyor zaten.
Baba figürü alır çocuğu. Doğru.
Yani bunun ayı, bunu ayırırsak yani şöyle söyleyebilirim. Ee, Anakin'i annesinden ayırdıklarında bir anne özlemi çekmişti. Annesini özlüyordu sürekli. Bu da onda bir korkuya, korku nefrete, nefrette
Ahmet, Anakin gibi kötü bir karaktere dönüşmesinden korktuğu için eğitmedi diye diyebiliriz.
aynı eğitmek istedi. Evet. Zaten en sonki bölümde Luke geldiğinde zaten şey dedi. Yani çocuğu kendisi eğitmek istedi çünkü e, bir kişi de yani bunda diyor bir güç var ama bu gücü kullanamadıkça diyor boşa gidecek, heba olacak o yeteneği diyor.
Şimdi en önemli, şimdi en önemli sorulardan bir tanesi de şu. Şimdi bildiğiniz gibi hani sen de dediğin gibi dördüncü filmle altıncı film arasında geçen bir kısım bu Mando dizisi. Ben hatırladığım kadarıyla altı ile yedi arasında, pardon pardon.
altı ile yedi arasında. altı ile yedi arasında.
altı ile yedi arasında. Ama biz filmde bu Grogu, hani bu geçen filmlerin hiçbirinde Grogu karakterini hiç görmedik.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı. Kim bu diyorsun?
Ya kim bu? Kim olacak daha doğrusu?
Abi ilk başta şu Disney'in yani Grogu sonuçta çok şirin bir bebek. Yani böyle diziyi izlerken bile yani adam böyle ekrandan böyle çocuğu kapıp öpüp yiyesi geliyordu. Şimdi Allah var.
Yani şimdi şöyle, dizi yani izleyenlerin çoğusu da Grogu'ya göre izliyor diyebilirim.
Ya böyle bir kere amaçları şey çok güzel bir marka oluşturdular. Bebek Yoda ismini. Bunun tonla oyuncağını sattılar. İşin gerçek kısmına bakarsak.
Aynen öyle.
Yani bunun haricinde de zaten diziyi izletebilecek çok güzel bir maskotları vardı elinde. Bunu da şey yaptılar. Artı e, bir gizem oluşturarak bu çocuğun yani hikayesini çok güzel hikayeye de yedirdiler. Yani şu an Yoda'nın yani Bebek Yoda yani Grogu'nun kim olduğunu bilmiyoruz.
Ya şu an bak benim gibi
Sadece e, Emir altmış altı verildiğinde yani bu tüm Jedi'lerin öldürülme bunun sadece bir Jedi olduğunu, e, eğitim aldığını, bu Jedi eğitiminden de bir şekilde kaçtığını görürüz ama onu hafızasında yeri yok. Bu detayları boşa Dave Filoni ile e, Jon Favreau vermiş olamaz. Üçüncü sezon ya da büyük ihtimal dördüncü sezonda olacak. Dördüncü sezonda bunu görürüz. Yani üçüncü sezonda ne olur?
ben benim en çok merak ettiğim ne biliyor musun daha doğrusu? Ben en çok merak ettiğim şu kısım.
Hı hı.
Şimdi e, bildiğin gibi e, Lucasfilm şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi Star Wars evrenini baştan inşa ettik.
Hı hı.
Baştan inşa etmek demek, tamam mı? Bundan önce yapılan bütün filmlerin hepsini çöpe atmak demek değil.
Tabii ki.
Bunlar e, bu filmlerden önce bu filmlerden önce geçen hikayeleri anlatmak istiyorlar.
Ona, ona kalırsa abi Marvel da yapıyor bu işi.
Daha doğrusu hani baştan yapacağız demek istemez şu.
Hı hı.
Ben o yüzden bu Grogu karakterinin, tamam mı? Grogu karakterinin bu eskide anlatılan o Jedi'ların yeni yeni keşfedilmesi, e, hani nasıl söyleyeyim hani doğması, büyümesi, e, iyice böyle e, bu evrenin oluşmasında çok büyük bir yer kaplayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Ama olmayabilir.
Ya abi zaten ya Star Wars'ın evreni sadece yani Jedi ve Sith'lerden oluşmuyor. Mesela bu dizide en güzel örneği zaten şey Jedi Sith oluşması. İlk sezonda mesela yoktu.
Evet.
İkinci sezonda yine biraz araya Jedi girdi ama bir Jedi Sith çekişmesi olmadan ya bir Star Wars yayınlayabildiklerini bunları ispat ettiler yani.
Düşünülemez.
İspat ettiler abi. Adamlar yani çok güzel bir şekilde şey yaptılar. Biz bak e, sonuçta bir Jedi bir Sith olmadan bir şey yayınladık. Yani bunu da yapabiliyoruz dediler. Bunu da zaten yedirdikten sonra e, Disney'in yatırımcılık gününde on tane daha diziyi abi çat sundular önümüze. Boba Fett'ten e, Rogue Squad'a kadar bütün hepsi gidiyor şu an.
Yani şimdi biliyorsun şey de gelecek.
Yapım aşaması.
Boba Fett karakterinin de dizisi gelecek. Ben o diziye o diziye geçmeden önce, tamam mı?
Boba Fett de gelecek. Boba Fett zaten
Arkadaşım Muharrem'e de bir soru sormak istiyorum. O da yani Star Wars evrenini hani bizim kadar sever.
hı hı.
E, ki hepimiz sev, sev, seviyoruz da şöyle bir şey, hani söylediğim gibi e, o filmlerden sonra özellikle altı, yedi, sekiz bu filmlerden sonra bayağı bir düşüş oldu.
Dur bakalım.
Ben yani şöyle söyleyeyim sana, film e, en son yaptıkları film çıktıktan iki üç ay sonra ben o filmi izledim. Hani sinemada gidip iz, izleme bile şeyine gerek duymadım yani.
Düş,
O kadar nefret için.
bilet, bilet olarak düşmedi ama onlar.
Nasıl?
Diyorum izlenme olarak düşmedi tabii. İzlenme olarak daha da arttı da.
Yani. Yani.
Şeye kadar hatta Infinity War'a kadar ya da aynen Infinity War'a kadar Skywalker'ın yükselişi en çok on bilet satan film de.
Filmlerin kötü olmasının bence en büyük nedeni yönetmen değişikliği. Bir de
Abi yönetmen değişikliği de var tabii ki. Yani J J Abrams yani J J Abrams şimdi şey bir yönetmen.
aşırı derecede fark ettirdi yönetmen değişikliği.
Ee, filmin başı ve sonunu en azından gösterebilen bir yönetmen. Ama bu sekizinci filmdeki yönetmenin ismi neydi ya? Neyse. Geç abi, pek önemli değil. Ee, yani abi film içinde o kadar çok büyük saçmalıklar yaptı ki. Yani e, yani Luke dediğin çok
Ya ben normalde filmleri şimdi e, şimdi biz e, Muharrem beni bilir. Şimdi biz, ben normalde filmleri izlerken, tamam mı?
Hı hı.
O hani Bütün dikkatimi fi- filme verdim tamam mı? O filmin bana anlatmak istediği hikayeyi, duyguyu, her şeyi hissetmeye çalıştım.
Saçmalıklar vardı yani.
Ben abi Star Wars bu e, son dönemdeki filmlerini izlediğim zaman kafam allak bullak oluyordu. Giriyordum, Google'da araştırma yapıyordum.
Aynen.
Ya ne anlatmak istiyor, bu kim idi, bu neydi, bu neden orada vardı? Yani allak bullak olmuştu kafam. Ama ben o e, kronolojik sıralamayla bir, iki, üç, dört, beş, altıyı izlediğim zaman hiç böyle bir şeye düşmemiştim. Çünkü filmin sonu başlangıcıyla sonu arasında o zaten hikayeyi anlatıyordular bize. Ama bu son dönem filmlerinde böyle bir şey yoktu. Sanki şey anlatıyor. Hani, hani siz zaten biliyorsunuz da Star Wars'u. Hani bu da orada vardı gibisinden olmuş.
Aynen.
O yüzden ben sevmemiştim ya gerçekten. Hani inşallah bundan sonra Star Wars evreni daha güzel olur.
Yani senar- senaryosu kötüydü yani çok kötüydü. Yani se- bence senaryo
Evet, o zaman şöyle bir soruyla başlayalım. Star Wars'ta hani popüler olanlar dışında popüler olanlar dışında en sevdiğiniz karakter hangisi?
popüler olanlar dışında mı?
Evet, popüler olan dışında lütfen.
Yani popüler olanlar hangi mesela hangileri popüler? Onları çıkaralım.
Mesela e, Skywalker'ı çek, Anakin'i çek, Darth Vader'ı çek, Obi-Wan'ı çek.
Star Wars'ta hemen karakterimi söyleyeyim. Darth Maul.
Kim?
Darth Maul birinci filmdeki şu e, çift kılıç kullanan vardı ya şey yani bir kılıç
O bak süper.
Ha, evet.
Aslında ben de onu söyleyecektim.
Can G I. Joe'yu öldüren herif.
Ben de onu söyleyecektim. Yani gerçekten hani
Darth Maul'u aşırı bir.
Onun
Zaten Darth Maul benim en beğen.
hani kötülük kötü hani nasıl söyleyeyim sana, hani filmlerde o kötü karakter var, var- vardır ya, bir amacı vardır.
hı hı.
Hı hı.
Ya amaçsız olan bir kötü karakter değildi. Cidden yani bir amacı vardı ve o amaç uğruna bu şeyi gerçekleştiriyordu.
Abi zaten
Ben o yüzden o karakteri
Darth Sidious'un zaten öğrencisiydi yani. Darth Maul'dan önceki şey Darth Vader'dan önceki öğrencisi zaten.
yani
Onun onun da projesi gele- gelecekti galiba. Ona özel bir şey aç-
şey
Ya o şeyde görünür
açacaklar hikaye.
animasyon yapacaklardı galiba.
muhtemelen. Obi-Wan dizisi gelecek.
Ben öyle hatırlıyorum.
Yok, onun Obi-Wan dizisi geliyor şu an. Obi-Wan da yüzde yüz görünür o.
Ama Obi-Wan'la ilgili bir tane animasyon gelecekti. Ben öyle hatırlıyorum.
Animasyon değil, dizi gelecek.
Dizi mi gelecekti? Oğlum, gösterdikleri gösterdikleri şey çok animasyona benziyordu ya.
Dizi gelecek. Hatta bu Ewan McGregor abimiz oynayacak. Hatta Darth Vader oynayan Hayden abi de olacak. Yani dizi şey demişti.
O süper.
Yüzyılın rövanşı olacak tekrardan diyorlardı.
Hmm.
Hmm.
Benim şu an aklıma şey geldi ya. Sorayım bari. Bu son şeyi izlerken hep şeyin dönüşünü. Bu Liam Neeson oynadığı karakter vardı ya şeyin öldürdüğü.
Ha,
Vader'ın öldürdüğü. Yok Vader'ın değil pardon Vader'ın öğrencisinin
Hı hı. Evet, Darth Maul'un
nelerin değil.
öldürdüğü.
oynadığı ilk film. Yani ilk film derken şey Episode bir Phantom Menace.
O ha, o hani ölmeden önce bir meditasyon gibi bir şey yaptı ya. Orada bir trans mı oldu bir bir şey oldu mesela. Ben onu şeyde dönecek diye çok bekledim.
Force'a karıştı.
Sky- Skywalker'ın yükselişinde dönecek diye çok bekledim. Dönmedi.
Ya nerede dönecek bu?
Hayaller suya indi. <laughs>
Hayır, bu oradaki amaç neydi o zaman yani o adamın oradaki şeyi neydi?
Abi şöyle söyleyeyim.
Meditasyonu neydi?
Abi Jedi'ların sonunda o yediği darbeyle hani öldü gördün ya, aslında ölmüyor. Yani öldü diye bir şey yok. Force'a karışıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, bu olayı ilk bulan Yoda. Yoda bunu G I. Joe'ya öğretiyor. G I. Joe de bunu zamanla şey öğretiyor. Ee, Obi, Obi-Wan'a öğretiyor. Aynen bu Obi-Wan da bir şekilde şey öğretmiş. Darth Vader öğretmiş. Bu liste böyle gidiyor. Ee, yani zaten şey öldükten sonra ruh, yani beden zaten yok oluyor. Direktmen o ruhu Force'a karışmış. Force bambaşka bir şey yani.
Ya özellikle çok vurguladılar hani gösterdiler böyle sahneyi orada bir durdu falan filan dedim ne hani ya mesela
Hı hı.
Ne olacak?
şey diğer hani birçok kar- karakter öldü. Obi-Wan öldü mesela. Obi-Wan ölmeden önce böyle bir şey yapmadı mesela.
Öl- Obi-Wan öldüğünde de direktmen zaten Force'a karıştı. Direktmen gitti.
Ha karıştı. Anladın mı? Mesela o ölmeden önce ha aynen.
Ama o meditasyon yapmadı işte.
Ya da hani
Yani o filmde onu öyle bir bize gösterdiler ki hani herkes ümitle diğer film, filmde ulan ne olacak falan derken hiç olmadı, hiçbir şey olmadı.
ama sanki hangi şu an ha- bir, hangi filmde galiba bu son üçlemede geçiyordu. Ölümsüzlüğü bulan bir kişi vardı. O da galiba yani bu, bu- böyle bir replik vardı. Ölümsüzlüğü mü bulan? İşte ruhuyla ilgili bir şey bulan bir kişi vardı. Kim diye soruyorlar. O da onun ismini veriyordu sanki. En fazla bu böyle bir şey olduğunu hatırlıyorum. Belki Ahmet hatırlar da.
Darth Sidious'tur. Yani Palpatine.
Şimdi bu anlat, anlatılan The Mandalorian dizisi var ya.
Çok.
Bu dizide Palpatine hala yaşıyor mu?
Hı hı. Abi şöyle söyleyeyim. İlk altıda e, bu aslında filmde de tam olarak bilinmiyor da ilk altıncı filmin sonunda e, Darth Vader bunu ikiye bölüyordu ya, ölüyordu. E, bunu bir şekilde klonlamışlar. Klon Palpatine diyorlar zaten. Yani bunu bir şekilde diriltmişler geri de bunu nasıl olduğunu kimse bilmiyor.
Ha.
Bunu büyük ihtimal şeyle bağlayacaklar.
Anlatmadılar zaten de.
Ha, anlatmadılar. Bunu büyük ihtimal şeyle bağlayacaklar. Grogu'nun kanını aldılar ya. Grogu'nun kanını aldılar.
Ben de orası düşünmüştüm ha.
Bunu ya Snoke olarak yapacaklar ya Snoke, Snoke için kullanacaklar ya da Palpatine. Ben yani dua ediyorum ya Rabbim inşallah şu son üçlemeyi e, yani evrenden atarlar inşallah. Yani
Atmalar lazım. Yoksa olmaz yani, düzelmez.
kanon abi atmazlar.
Çünkü çünkü atamazlarsa şöyle bir şey olur. O zaman yaptıkları bu yeni projelerle ve e, ya, yapacakları yeni filmlerle bu eskide yaptıkları bu filmlerin hepsi birbiriyle çakışacak. İnsanlar kafasında yüz binlerce soru oluşacak.
Abi yok, yapmasını yaparlar. Bak yapmasını yaparlar derler. Mesela şu an D C Comics nasıl dedi? Biz de ilk yaptığımız e, Justice League'i saymıyoruz. Şu an Zack Snyder yeni bir Justice League çekiyor. Biz onu sayacağız diyorlar mesela. Bu şekilde yapabilir ama e, şu var, Disney bu filmleri yaparken dünyanın parasını verdi. Ha, dünyanın parasını da kazandı. O da var şimdi, Allah var. Ama e, Bunu yaparlar mı? Bir muamma. Ama yani fanlar çok istiyor. Ben de dahil çok istiyorum. Son üçlemeyi saymıyorum.
Ya ben sana bak hem Disney'in hem de Lucasfilm'in hatırladığınız kadarıyla bak şöyle bir açıklaması vardı, sonra fikirleri nasıl değişti?
Ama
Demek ki projeler fikirleri değiştiriyor. Hatırladığınız gibi en son en son fi- filmden sonra, en son filmin fiyaskosundan sonra Disney Lucasfilm'i satın aldıktan sonra şöyle bir açıklama yaptı.
değiştirir.
Dedi ki bundan sonra hiçbir Star Wars filmi gelmeyecek.
Yok, gelecek dediler. Bunlar dediler ki Star Wars filmi gelecek. Ee, biz bu bundan sonra bir üçleme daha yok, seriye devam edeceğiz dediler.
Bu seriye devam etmeyeceğiz dediler.
Bunlar dediler ki biz bir üçleme daha çekeceğiz. Ee, yani bu Skywalker'ların olduğu bölüme Skywalker Saga diyor. Skywalker Saga'yı devam ettireceğiz diye dediler ilk başta. Sonradan senin dediğin gibi son film aşırı başarısız olunca dediler ki biz dediler film çekmeyeceğiz.
Artık çekmeyeceğiz dediler. Sonra The Mandalorian araya girdi.
Ee, dediler ki yok. Dediler ki sonradan e, biz iki yüz yıl sonra geçen bir film yapacağız ama Skywalker'lar olmayacak dediler. Şu an o filmde de çalışıyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam Taika Waititi çalışıyordu. Onu da pek sevmem ama.
Şu an bil, bilmiyorum okudunuz mu ya da ha- haberini falan duydunuz mu ama yani e, Star Wars evreninde Jedi'ların çok öncesini anlatan bazı kitaplar çıkarıldı.
Bak, çıkartalı Jedi diyorlar yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam mı? Evet. Evet, şimdi ben bildiğim kadarıyla şöyle bir şey yapmayı düşünüyor Lucasfilm. Yeni yapacakları projelerde yani filmlerde en eskiden başlayacaklar. Yani bu evren nasıl oluştu?
Abi zaten
Jedi'lar nasıl ortaya çıktı? Savaş nasıl başladı? Bunu anlatacaklar.
şu an e, High Republic diye bir evren oluşturuyorlar zaten.
Bütün
Evet. Re- Republic.
Bu hatta High Republic yani şey dedikleri şey e, bizim evrenimiz var ya, Skywalker'lardan iki yıl iki yüz yıl öncesini anlatıyor. Hatta çizgi romanlardan birisinde ilk başlarken şey falan da var böyle, Yoda'yı falan ilk başta görüyoruz böyle. Anam ne güzel sahne o zaman. Ee, yani Yoda'yı falan görüyoruz. Öyle yani. O evrendeki e, Jedi'ları falan gösteriyor. Sith'lerin ilk çıkıştıkları zaman bu Old Republic'a kadar gidiyordu yani.
Filmlerde hiç gözükmeyen ki hala bu konuda bir, biraz bir çelişki var ama filmlerde bazıları diyor ki film, bazı filmlerde birkaç kere göründü falan diye. Boba Fett, Boba Fett karakterini diyorum. Yani filmlerde ben hatırladığım kadarıyla hiç gözükmedi ama dizide gözüktükten sonra bunun yeni bir dizisi geleceği söyleniyor.
Abi Boba yok göründü. Şeyde göründü.
Sence bu dizide ne anlatılacak?
Hı hı. Boba Fett zaten yani Boba Fett yetmişlerdeki filmde ilk göründü. Bu e, Han Solo'yu yakalayıp metale sıkıştırıyordu ya. Onu onu yapan hı, çok az ama yani bayağı bir kitle sevdi bunu.
Ya çok az göründü. Çok az.
Bayağı bir kitle. O zaman da yani düşün o tarzda yapım olmadığı için bayağı bir sevdiler. Sonradan şey yaptılar zaten. Boba Fett'i sevdikten sonra E, Lucasfilm ilk film yani ilk iki binlerdeki filmde şey Jango Fett'i gösterdiler. Jango Fett de Boba Fett'in babası denilebilecek şey asıl kişi zaten. Boba Fett bir klon zaten.
Asıl kişi. Aynen aynen. Zaten dizide de bunu vurguluyor. Hani o kav sahne, sahne var ya, orada diyor ya sen bir diyor klonsun diyor.
Klon varsa izleyenler varsa zaten Klon, hı hı. Hı hı. Klon varsa zaten e, izleyen varsa zaten şey Jango Fett'in bir sürü zaten oluşturan şeyi var. E, klonu var yani.
Şimdi abi kanka sana bir şey sor soracağım. Şimdi diyelim ki buradan arkadaşlar hani Star Wars e, filmlerini daha iyi, daha doğrusu evreni daha iyi anlayabilmek için e, Star Wars'a yeniden başlayacak olan arkadaşlar var. Sence nasıl izlemeliler? Animasyon ve film serileri olarak. Hangi sıralamayla izlemeliler?
Abi normalde yani isterlerse tarihsel çıkış, çıkışa göre de izleyebilirler ama ben hikayenin özetini daha iyi anlayacağım diyorlarsa ilk film Phantom Menace, ardından ikinci film Attack of Clones. Araya isterlerse şeyi izleyebilirler. Ee, Cartoon Network zamanda çıkan internette bulabilirler sanırsam.
Bulurlar, bulurlar.
Ee, Klon Savaşları'nı bulabilir. Klon Savaşları bu iki bin sekizde bir çıktı, ardından da Cartoon Network'ta çıkan şeyi. Üçüncü film ee, Sith'in İntikamı'nı izleyebilirler. Dördüncü film yetmişlerde çıkan e, Yeni Umut. Beşinci film İmparatorluğun Dönüşü. Altıncı film e, Jedi'nin Dönüşü. Ondan sonra The Mandalorian'ı izleyebilirler. Aa, pardon şey dördüncü film öncesi Han Solo'nun çıkan filmiyle Rogue One'ı da izleyebilirler.
Mandalorian izlemeleri lazım.
Onu izlesinler. Ardından araya zaten altıncı film sonrası Mandalorian.
Araya giriyor.
Ben yine videonun altına gelir yorum yaparım izleme sırasında bu şekilde. Sen de başa tutturursun. Arkadaşlar izlemek istiyor olursa şey yaparız.
Bence de çok güzel olur. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar diyorum. Videoyu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Ee, sizlere de çok teşekkür ediyorum videoma katıldığınız için.
Biz teşekkür
Teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ekrandaki videoları izlemeyi de unutmayın. Görüşürüz.